Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle redbul dört oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, redbul dört öneriyorum size. Hemen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ve hadi başlayalım. Evet can arkadaşlar, bugün redbul dört birinci seviyedeyiz. İkinci seviyeye geçtik. Arkadaşlar tamam, kolay olabilir. Ama oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani ben de seviyorum. Çok oynadığım oyun olabilir. Evet arkadaşlar, bunun serileri gelecek. Bu bittiğinde redbul dört beş olacak, altı olacak. Sonuna kadar bitireceğiz. Evet arkadaşlar, istediğiniz oyunları, oyunları yoruma yazın lütfen. En çok hangi oyun seçilirse onu oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar korku olabilir, macera olabilir, silah. Arkadaşlar size bağlı. Yani siz ne düşünüyorsanız o da olur. Ama ben korku bekliyorum sizden. Freddy olabilir. Freddy olabilir. P U B G bilmiyorum. P U B G çekemeyebilirim arkadaşlar. Sorun olabilir. Arkadaşlar P U B G'de sorun oluşabilir. Ondan P U B G önermeyin lütfen. Freddy olur. Yani korku olur. Silah, aksiyonlu oyunlar olur. Önerin arkadaşlar, oynarız. Oynamayız diyemeyim. Oynarız arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika şu bölümü geçebilir miyim?
Osman bir arkadaştır.
Ee, arkadaşlar şu bölümü geçeyim. Evet arkadaşlar, redbul dört alıp elimize geldiğince videoları sık sık atmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz en çok hangi oyunu seviyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Siz hangi oyunları sevdiğinizi lütfen yorumlara yazın. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, yedinci bölüme kadar bile geçsek bizim için iyidir. Arkadaşlar ben bilmiyorum, redbul dört hoşuma gidiyor. Yok arkadaşlar, seviyorum. Hoşuma giden bir oyun. Ee, arkadaşlar şöyle yedinci bölüme kadar gideceğiz arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bilmediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar uzun videolar atar mıyım? Atarım arkadaşlar. Atamam diyemem, atarım. Aksiyonlu olursa daha da uzun gelir arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle, evet kardeşim yanında.
Ben de onun kardeşiyim.
Ee, Evet arkadaşlar, tamam. Hmm, oyunda fazla aksiyonlu olabilir. Arkadaşlar, çok zor bölümler de var. Çok kolay bölümler de var. Tabii biz zorları severiz. Bana kalırsa ben zorları severim arkadaşlar. Zorlar zor değildir aslında arkadaşlar. Zor değil. Size göre zor yok arkadaşlar. Hiçbir şey zor değildir. Bu iş sizin beyninizde biter arkadaşlar. Hiçbir şey zor değildir. Arkadaşlar, hiçbir şey zor demek. Yani zor bir şey yoktur hayatta. Sizin aklınızdadır bu zor şeyler arkadaşlar. Evet. Tak tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle geçersek. Şöyle. Ah dur, ıskadım. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ah arkadaşlar, öldük. Arkadaşlar, öldük arkadaşlar. Ya o zar. Arkadaşlar, aslında Red Bull birinci bölümleri çok kolay. Birinci bölüm çok aşırı kolay. Ama bazen telefon kasabilir.